Kaldı bu ya? Nerede kaldı bu ya? Nerede ya? Sonunda. Geldim arkadaşlar. Geldim geldim. Çıkardım silahımı da. Hadi Amerikan askerleri, İngilizleri beklemeyin. Tamam. Çiu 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 çiu. Aa, aa. Hi hi hi. Ve giderler. Ellerinizi kaldırın. He? Eğer İngiliz askerini bırakmamızı istiyorsanız Amerikan askerleri bize saldırmayacaksınız. Olmaz. Ya bırakırsın ya ölürsünüz. Tamam. Siz istediniz. Çiu. Çiu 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 çiu. Çiu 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 çiu. Oh be. Komutan.